Bir danışanım geldi bugün seansa. Gerçekten çok sıkıntılar çekmiş. Şu anda bulunduğu konuma, bulunduğu mevkiye çok mücadele vererek gelmiş. sekiz on çocuklu bir ailede büyümüş ve işlerini tek okuyan, tek meslek sahibi olan kendisi. Ve hep bu noktaya gelerek, gelerek arkadaşlarına, kardeşlerine hep kol kanat germiş. Ortağın hiçbir şey yokmuş ama onun desteğiyle mal mülk sahibi olmuş. Evlenmiş, eşine, kayınpederine, kayınlarına hepsine iş imkanı sunmuş. Hepsi ev, bark, araba sahibi olmuş. Bunun desteğiyle. Ve şu anda yanında çalışan herkes bir akrabası. Kardeşleri, eniştesi, yeğenleri vesaire falan böyle bir işletme kurmuş ve herkese mümkün olduğu kadar destek olmaya çalışıyor. Ve konuşurken hep şöyle bahsediyor. Hocam ben çok sıkıntılar yaşadım. Ben çok zorluk, zorluklar çektim. Şu anda birçok insan benimle beraber çalışıyor ama onlara ben şunu yaptım, onlara ben bunu yaptım. Ben, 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 ben sürekli kendi yaptıklarını, kendi başarılarını, kendi var olan ondan sonra mücadelesini anlatıyor. Bu nokta nasıl geldiğini anlatıyor. Durdum ona dedim ki, kime kendini göstermeye çalışıyorsun? Çocukluğunda seni kim görmedi dedim. Şöyle bir durdu. Annem dedi. Ben hep başarılı olurdum. Başarılı sarf ederdim. Gelirdim anneme. Anne bak ben bunu yaptım derdim. Annemin işi olurdu. Beni görmezdi. Ya ekmek telaşında, ya ondan sonra işte e, iş güç telaşında, ya birilerini rahatsız etme derdinde, kayınvalidemle ondan sonra işte bir şey yapma derdinde. Ama bir dönüp bana bakabilirdi. Aferin oğlum diyebilirdi. Şuna bak oğlum neler yapıyor diyebilirdi. Ama görmedi beni annem, görmedi. Ben dedim ki şu anda insanlara destek olarak yaptıkları bu kadar mücadeleyle anneni kendini, annene kendini göstermeye çalışıyor olabilir misin dedi. Duygulandı. Evet hocam olabilir dedi. Olabilir. İçinde bir açlık var. İçinde bir görünmeme açlığı var. Ve yapabildiği tek şey hayatı boyunca hep o içindeki anneye kendisini göstermeye çalışmış. Biz buna psikolojide birincil aynalanma ihtiyacı diyoruz. Birincil aynalanma ihtiyacı. Eğer anne çocuğu çocuk döneminde aferin oğlum nasıl da yapmış, şuna bak kızıma bak ne kadar da güzel becerikli, ne kadar da şey yaparak böyle onu onaylayarak, varlığını ondan sonra işte yaptıklarını ona aynalayarak, göstererek ondan sonra işte bir şey yaparsa kişinin bu açlığı olmaz. Hayatı boyunca kendi varlığını bildiği için, kendi varlığı onaylandı, aynalandığı için kimseye kendisini gösterme gereksinimi hissetmez.
Ama annesi onu görmüyorsa, görmemişse bu onun açlığıyla hayatı boyunca hep kendisini gösterme çabası ve gayreti içerisine girer. Bazen etrafınızda görürsünüz, arkadaşlarınızla otururken, biriyle muhabbet ederken bir insan kendisine çok bahsediyorsa, ben şöyle yaptım, ben böyle yaptım, çok sıkıntılar yaşadım, işte bir kalemimiz vardı, dört beş kardeş beraber yazardık, sokak lambalarının altında ondan sonra işte oturarak ders çalıştım, işte yani hocam ben bu noktalara geldim ama nasıl geldim biliyor musunuz? Ondan sonra işte benim hiç ondan sonra şu eşyam olmadı, ben ondan sonra şunu yaptım, ben, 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 ben diyerek çok bahsediyorsa, kendisini çok gösterme telaşına giriyorsa, bilin ki o kişi annesi tarafından yeteri kadar görülmemiş, fark edilmemiş.